Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Eren, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün Legends of Runeterra oynayacağım. Kısacası LoR oynayacağım. Ee, kendi yaptığım bir deste var. Ağlatıcı ve zırlatıcı adında. Evet. Yanlış duymadınız. Ee, bir deste yaptım. Dedim ki neden böyle bir şey olmasın destenin ismi. Bronz üçüm. Ee, normalde ben bu oyunu daha çok bilgisayarımdan oynuyorum. Bilgisayardan oynuyorum. Ee, telefonuma da yüklemiştim fakat canım sıkılınca oynarım diye ve video çekmek için de bugün telefondan oynayacağım. Ee, yaptığım destede dört tane şamp- şampiyon var ve hepsi güçlü diyebileceğim seviyede. Ama en çok güvendiğin kim derseniz tabii ki Kalista. Kalista gerçekten çok güçlü. Adamın destesine benzer, bizim destemize benzer bir deste geldi. Adam bronz dört, ben üçüm. İlk ellerde elime ne geleceğim biraz önemli. Öyle söyleyebilirim size. Çok güzel kart bu gönderdiğim, fakat yedi enerji, yedi mana, hani şu an yedi manaya gelene kadar benim elimde kartlar bulunması lazım. Yani burada da uzun uzun beklemezsin ya. Bence onun elinde bir enerjilik bir kart var. Evet, şaşırmadım.
O yumurta kımıldadı mı?
Vuracak. Vursun. Sonraki el bunu atarak ben de bir yavru örümcek çağıracağım. O da bu karakterin son nefesini vermesiyle bir yavru örümcek çağırmış olacak. Karakterin özelliği o. Öyle de önemli bir karakter diyemem çünkü bir hasar yani. Vur hadi. Çok vurdum, ne yaptım be? Şu an ağlayacağım bir hasar yedim diye. Sırf elimde kart bulunması adına bu hamleyi yapacağım. Çünkü eğer onu karşılayamazsam bir bir vurur yani. Gerek yok. Elimde de bir kart olmuş olacak böylece. Ve Nexus'umu da bir iyileştirmiş olacağım. Gel kapıştıralım şunları. <laughs> Ne dersin koçum? Kapıştırmayalım mı? Sen bilirsin. Kapıştırma o zaman. Turu bitiriyorum. Tamam, şimdi Elise'i oynayacağım. Aslında bu karakterimi oynamayı düşünüyordum. Fakat elime Elise gelmişken başka bir şey düşünmem. Direkt Elise oynarım yani.
İpler benim elimde.
Yapıştır. Elise adamdır. Tamam. Her türlü takastan şu an ben karlı çıkacağım. Bunu adam da biliyor. Bunu şimdilik kullanmayacağım.
Şimdi ordunun doğumuyla Elise'de level atlattıracağım. Gerekirse bir tane örümceği de buradan çağırırız. Bu destede early'de örümcekler çok işinize yarıyor arkadaşlar. Sonradan sırılganlar olsun, gül yengeç olsun çatır çatır vuruyor. Evet. Aa, Elise öldürdü level atlayacağını bildiği için kendisi de. Tamam, benlik hiçbir sıkıntı yok kanka, öldür.
Avın sesiyle heyecanlanıyorlar.
Sen şunu bir ye bakayım ya. Önemli olan şu karakteri öldürmek benim için. Birbirleri feda edecektir zaten çünkü benim karakterlerim şu an iki can olduğu için. Aa, bu arkadaş Elise'in mi var senin? Niye bu kadar bekledin yani anlamadım. Eline Elise gelmiş olabilir şu an. Benim elime de Zed geldi, gayet iyi. Tüm birimlere bir vurursun. Çürüten çığlık gelmesin lütfen. Ordunun doğumu geldi ona da. Anladım abi. Şimdi yok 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 yok. Bunu, bunu yapmayacağım şimdi. Tamam. O büyüye bir izin verelim. Sonra arasından bir birini bu büyüyle alacağım. Şimdi iki bir olanlardan rastgele birini aldım. Bir tane bana örümcek gelecek şimdi. Temiz. Onu karşılayabileceğim bu örümcekle şimdi. Şu şöyle, şu şöyle, şu şöyle, şu şöyle, şu şöyle. Değer mi derseniz değmeyebilir ama önemli değil pek. Early'deyiz yani, hiçbir sıkıntı yok. Gül yengecimizin de manası, e, manası azalıyor. beşe inecek şimdi. Bu karakterin özelliği... Oh, dörde indi. Bu karakterin özelliği arkadaşlar, e, her ölen canavar için, her ölen dost için bu karakter manası azalıyor. Değeri azalıyor. Şunu da bir yapıştırayım ben sana be. Hadi bakayım. Ondan sonra da Yasuo'yu inebilirim ya da Gül Yengeci inebilirim. Bakacağız. Ama adamı sıkıntılı dönemler bekliyor. Çünkü Zed'imiz level atladı şu an. Hadi bak.
Hainler cezasını çekene kadar
Sana bir Yasuo yapıştırsam mı ben ya? Hadi tut. Geldi Yasuo.
Ben kimsenin piyonu değilim.
Adamsın lan sen Yasuo. Severim seni. Ölemeyenler geldi. Hiç sevmem bu kartı ya. Tamam, şu an saldırabilir. Umurumda değil. Saldırırsa Yasuo ile onu indireceğim. Zed'imi feda etmem. Zed yanında çünkü bir gölge daha çağırıyor. Kanka şöyle bir sürprizim var sana. Bende sıyrılgan var ya. Yani sıyrılgan var. Şöyle bir. Huu.
Gel, Yolumuz uzun.
Pas geç diyeceğim.
Rehberliğine muhtaç yeni ruhlar gelecek.
Ölemeyenleri hiç karşılamaya gerek yok.
Yüzümü kara çıkarma.
Zed'imi feda etmeyeceğim. Hayır.
Adam toplasaydın keşke.
Şurası şöyle. Temiz. Şu hasarı yememek için şunu yapabilirim aslında. Çünkü fark eden hiçbir şey olmayacak.
Nefeslerini verecekler.
Benim için yine bu oyun win'le bitecek arkadaşlar. Bu arkadaş gereksizce direniyor sadece. Tek yaptığı şey bu. Önceki şimdi sırılganımla ona bir tane vurup öldüreceğim. Bu kadar basit yani. Bu arkadaş çok şımardı.
Acıları kısa sürecek.
Hadi bakayım.
Pek çok suretim var.
Ne yapacaksın? Anlatsana biraz. Biri birimi öldürürsün kartını oynayıp sırılganımı öldürecek bence. E yine öldün kanka, o ne? Bir dost birimi geri gönderisini oynayacağım. Onun Nexus'unu iyileştirmesine izin vereceğim. Fakat yine de hasarı yemiş olacak. Ve bu oyun burada biter. Arkadaş dediğim gibi uzatmaları oynadı. Çok fazla oynadı. Gereksiz oynadı yani. Eğer sur verseydi bu olay çoktan bitmiş olacaktı. Easy. Fazla easy'ydi yani bu. Biraz daha zor olmasını beklerdim. Ama şu an bronzda olmamın etkisi de var tabii. Oyunu pek sık oynamıyorum. Ama çoğaltacağım tabii ki. Çünkü rütbe kasmak istiyorum bu oyuna. Kart oyunları fena olduğum oyunlar değil. Öyle söyleyeyim. Tamam. Ee, sonra diyeyim şuna da şöyle. Bu ekranda veda edeyim size arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. E, destenin açıklamasını, destenin kodunu da açıklamaya bırakırım büyük ihtimal. Unutmazsam. Ee, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye.